Hocam marihuana ile ilgili ayet veya hadis var. Marihuana kullanmak haram mı? Namaza engel olur mu Ali? Ya ne cesaret, insan beynini allak bullak eden bir zehiri denemeye kalkıyorsun. O zaman bakır sülfat, yani göz taşı denen zehir. Bardağı doldurup içersin o zaman. Allah vermez. Yani bir insanın bilerek ve isteyerek kendini zehirlemesi, bu da Kur'an'da var mı demek ya, bu ne demek bu ya? Sülfürik asit al iç o zaman. Olur mu öyle şey? İntihar gibi bir şey. Yani büyük bir bela yani. İnsan vücuduna zarar olan her şey haramdır. Kur'an'da var mı? Kur'an her şeyi tek tek yazar mı? Yazmaz. İnsan vücuduna zarar veren, insanlığa zarar veren her şey haramdır. Yani bunu nasıl tehlikeli görmüyorsun ya? Aklın beynin gider, Allah esirgesin, mahvolursun yani. Mesela kokainde de adam bütün gücüyle çekiyor. Ya kardeşim aklın beynin, ya komalık olursun. Cinnet mi geçirdin bir adam? Normal yaşıyorsun, bırak. Burun kemiği eriyor, ağzı burnu birbirine karışıyor. İnsanlıktan çıkıyor, mahvoluyor. Zorun nedir ya? Zorun nedir yani? Akıl almaz tehlikeli bir şey.